Allah nefsimize fırsat vermesin. Rahmeten lil alemin dahi Ya Rabbi ne olur gözümü açıp yumana kadar beni nefsime bırakma dedi. Bunun için burada da e, kardeşimiz de vasiyetini yaptı. Bir yerlerde görüyor. Hollanda'ya gittik. Almanya'da kardeşim de gördü. Oraya geldi. İşte burada da var şimdi. Kadınlardan, kızlardan hep rüyamızda gördük dediler. Ha, telefon ediyorlar. Hele bir tanesi Hollanda'da camiden geliyor, Konyalı, Karaman'danmış bir kadıncağız. İki senedir neredesin sen dedi. Başladı ağlamaya, neredeyse kucaklayacak beni. Sakın yaklaşma. Ben evlatlarıma, gelinlerime dahi el öptürmedim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri elini öptürmemiş. Ama fetva vermişler, kiminlerin eli öpülür diye. Yok dedim. Rüyamda gördüm senin üstadın gelecek, geleceğim kızım dersini vereceğim dedim. Ve her yerde. Sonra bir de şurayı anlatayım inşallah. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Nevşehir'den İstanbul'a gidiyor. Üstadıma sordum ne iş yapayım deyince oğlum bu sırada ayakkabıcılık yap dedi. Hazır nasıl? Babam bir imalatçı. Olur dedim. Giderken bir rüya gördüm. Rahmetullah Aleyh Muhammed Zahid Kotku Hazretlerini İskenderpaşa Camii'ne gittim. Yanımızda da Kemaliye'nin müftüsü Muhammed Koyunoğlu zat var. Selam verdik. Aleyküm selam dedi. Elini öptük. Sağa beni oturttu. Sola da onu oturttu. Birer çay ikram etti. Dedim efendim rüya gördüm. Hayırlı hayırdır inşallah dedi. Niye diyorlar rüya? Hayırlı hayırdır inşallah dedi. Dedim rüyamda havada uçtum. Denizde hareket ettim. Karadan hareket ettim. Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, hep buralara gezdim. Mısır'a gittim, Mekke'ye gittim, Medine'ye gittim, Suriye'ye gittim, Ürdün'e gittim, Irak'a gittim. Başımda sarık, her yerde vaaz yaptım, kiliselerin böğründe vaaz yaptım, konferanslar verdim. Ben görmediğim yerlerde böyle hareketler yaptım deyince hemen alnımdan öptü, evladım sen seyit misin dedi. Hayır dedim, seyit değilim dedim. Maşallah, tebarekallah. İnşallah evladım sen oraları göreceksin. Oralarda irşat görevi yapacaksın. Ne mutlu sana. Senin üstadın kim? Çorumlu Hacı Mustafa Efendi ve öptü defesine başına koydu. Allah razı olsun. Mübarek zattır dedi.
Sana da dedi, ben bir hediyem olsun dedi. Ahlak ve Tasavvuf kitabının üçüncü cildini verdi. Daha evde öyle saklarım her mübarek günlerde tebriklerini gönderdi rahmetullah aleyh. yetmiş üçte söyledi, sen çok büyük makama, çok büyük bir irşat görevi yapacaksın. Havada, karada, denizde, her yerde ve her yerde de tanınacaksın. Bize de duayı unutma evladım, olmaz mı? Olur efendim. Ha, yetmiş üçte. Daha ondan önce altmış beşte olay var. Onu da anlatayım mı?
Buyurun.
He.
Buyurun.
Çorum'a gittik, malı sattık, ortağına paraları bölüştük. Bana on beş lira verdi. Sen dedi Nevşehir'e buradan gidersin dedi. Peki dedi. Çorum'dan Alaca'ya geldik. Alaca'dan Yozgat'a, Yozgat'tan Gerköy'e iki buçuk lira kaldı. İki buçuk lira yatağa verdik. Efendim ikişer buçuk lira üçer lira arabalara verdik. Pazar günü. Ekmek yiyemedik. Aç kaldık. Otel parasını verdik. Sabah namazını kıldık. Geldim, iki buçuk lira var, yemek yiyemiyorum. İlla ki bir şehre gidiyorum, orada alacaklarımız var, esnaflar. Onlardan alırım dedim. İki lira kadar şey bulamadık. Araba bulamadık. O zaman çiftler gidiyor. Neyse üç lira falan, iki buçuk lira var kardeşim dedim. Başka yok. Ben bir esnafım. Eğer dedim pazar günü açık olsaydı burada aslandan alırdım, falanca Kayseri Kunduracı'dan alırdı deyince, e, Kunduracı benim dedi, eniştem olur dedi. Aslan dedi. Ha sen tanıdın dedi. O zaman da siyah sakalımız vardı. Geldik Kırşehir'e. Akşam oldu. Aradığımız esnafları bulamadık. Yatsı namazını kıldık. Caminin müezzini de Çorumlu Hacı Mustafa Efendi'nin zakiri. Onu göreyim dedi. Kunduracıları aradık, bulamadık. Gece saat on bire kadar oldu, şu caminin burada yatayım dedi. Kapı şey caminin orada. Kapı camii diyorlar. Orada yatayım, tutuklurum orada dedim. Siyah sakallı, uzun boylu bir kişi koşa koşa geldi. Hemen elimi öptü. Sen benim manevi babamsın dedi. Dedim ya sen yaşlı başlı adamsın, ben daha gencim. Daha derviş olamadık ki baba olsa. Yok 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 dedi, sen benim manevi babamsın. Hem de dedi on sekiz saattir açsın dedi. He, şu kadar çoluğun çocuğun var, şöyle bir evde oturuyor falan derken bizim olayı tamamen anlattı. Anladım ki bir meczuplardan uzaklaştı, yeni çıkmış yirmi lirayı getirip döşüme koydu. Alman dedi, sakın. Yani mali durumu iyi falan. Yok yok dedi. Evlat babasına harçlık verir dedi. Hediye almaz. Resulullah Efendimiz almış. Şimdi Ahi Elvan Veli Hazretleri savdu. Orada yatıyordum dedi. Bak senin manevi baban geldi. on sekiz saattir aç duruyor. Derhal onun karnını lokantaya götür, otele götür, onu yatırtır. Ondan sonra gel dedi.
Lokantaya gittik. Karnımızı doyurduk. Bize bir ağıt verdi. Vardık Ahi Ervani Veli Hazretleri'ne, pirimizdi, dabakların piri. Orayı ziyaret ettik. Bizi Aşık Paşa'ya götürdü. Oradaki e, Kaya Şeyh'i varmış, oraya götürdü. Bir mübarek daha zat varmış, götürdü. Saat gece biri falan buldu. Otele geldik yattık. Sabah vakti bizim hemşeriler geldi, parayı aldım. Bu adam da falanca yerde yatıyor. Aradık bulamadık. Ahi Ervan'a vardık bulamadık. Gelince onun namı hesabına şey verdim. Hatta benim evimin kirada olduğunu, beş tane çocuğumun olduğunu, kendinin de İzmir'de Depecik'te evinde olduğunu, trafik kazasında çocukları gitti, terki dünya ettim. Yunus Emre'ye vardım Akşehir'e, bir ayağı Akşehir'de, bir ayağı Karaman'da. Karaman'a geldim dedi, Mevlana Hazretlerine gönderdi. Mevlana'ya geldim, Hacı Bektaşi'ye gönderdi. Hacı Bektaşi'ye geldim, Ahi Ervan'a gönderdiler. Buradan yine gideceğiz deyince, bu altmış beş senesinde e, mübarek Bilal Baba dedi, oğlum onlar Allah'ın dostu, meczuplardır dedi. Bunlar olur falan dedi. Bu şekilde şimdi bağlamış olalım inşallah.